Bel fıtığında hastanın radyolojik görüntü olarak bel fıtığı görüntüsü M R'da varsa, beraberinde M R'daki o radyolojik görüntünün olduğu bölgeyi destekleyecek klinik bulgu varsa ve hasta medikal tedaviden, fizik tedaviden fayda görmüyorsa, beraberinde kuvvet kaybı, duyu kaybı oluşmuşsa, yani sinir hasarı varsa cerrahi kararı vermek gerekir. Ama hangi ağrıda, hangi klinikte? Sorun burada. Beli ağrıyan hastalarda radyolojik olarak bel fıtığı görseniz dahi ilk tercihiniz asla ve asla bel fıtığı ameliyatı olmamalı. Mutlaka hastanın bel fıtığının bulunduğu seviyeye göre eğer lomber dört beş, lomber beş sakral bir adını verdiğimiz alt tarafta olan fıtıklarsa kalçanızın halk arasında iğne yapılan yer derler, enjeksiyon yapılan yer veya cüzdan koyduğunuz yerin kaba etinizin içine sanki matkapla, bıçakla, şişle oyuyor gibi bir ağrı ve arka taraftan, mutlaka arka taraftan aşağıya kadar, topunuza kadar gelen bir ağrı varsa bu bel fıtığı ağrısı ya da belde kanal darlığının ağrısı. Lomber üç dört, lomber iki üç adını verdiğimiz orta ve üst seviyedeki fıtıklarsa yine kalçanızın aynı bölgesinin içini oyan bir ağrı ve o ağrı dize kadar gelen bir ağrı şeklindedir. Bu da radyolojik olarak destekleniyorsa ve beraberinde ciddi bir kuvvet kaybı, duyu kaybı varsa, hasta medikal tedaviden fayda görmemişse cerrahi. Yapılan temel hata, radyolojik görüntüdeki fıtığın boyuna göre hareket etmek. Boyuna göre hareket ettiğiniz zaman, yani büyüklüğüne göre hareket ettiğiniz zaman çok küçük bir fıtık ya da çok küçük bir lateral reses sendromu adını verdiğimiz kemik parçası, kök adını verdiğimiz bu sinirin oluk yerinde eğer darlığa yol açmışsa, basıya yol açmışsa ve hasta klinik olarak da bu ağrıyı tarif ediyorsa, kuvvet kaybı, duyu kaybı varsa ve hiçbirinden fayda görmüyorsa bu hasta cerrahidir. Büyüklüğü önemli değil. Ya da büyük bir fıtık var ama orta hatta ve hiçbir şekilde böyle bir ağrı yok. Kök ağrı bulgusu yok. Hastanın belinde bir ağrı var. Bu hastayı izlemek gerekir. Çünkü o parça eğer oradan kopmuşsa beslenemediği için zamanla emilebiliyor. Zamanla orada o görüntü kaybolabiliyor. Dolayısıyla hastaya cerrahi kararı verirken radyolojik görüntünün kendisini klinik tabloyla birlikte değerlendirmek gerekiyor. on bir yaşında bir çocuk bir yıl boyunca, babasının videosu var, babası anlatıyor bunu. Bir yıl boyunca İstanbul, Ankara, Bursa, Mersin gibi şehirleri geziyor ve bu tarif ettiğim ağrıyla beraber. Özelliği ne? Çocuk jimnastik kursuna gidiyor. Biz de genelde kurslara gönderdiğimiz zaman çocuk hafta içinde sürekli televizyon başında ya da bilgisayar başında ya da kitaplarının başında hafta sonu gittiği egzersizi o an için yapıyor. Ve bu bel fıtığına yol açmış. Radyolojik olarak fıtık var mı? Var. Klinik olarak az önce tarif ettiğim klinik var mı? Var. Çocukta kuvvet kaybı, duyu kaybı var mı? Var. Bir yıl boyunca gitmediği yer kalmış mı? Kalmamış. İlaç tedavisi, fizik tedavi dahil her yolu denemiş. Yürürken aksak aksak yürüyor. Bu çocuğu daha fazla oyalamanın vicdanen de mantıken de yeri yok. Ve cerrahi. Cerrahisini yaptım. Cerrahisinden sonra çocuğun kendisi gayet iyi, mutlu, mesut. Ama bundan sonra jimnastik yerine ilk etapta yüzme, her gün veya gün aşırı. Bir gün var, bir gün yok. Biz yüzmeyi öneriyoruz. Ayda üç kere gidiyorlar. İnsanlar kendilerini kandırırlar. Yüzmenin üzerine üç beş ay, altı ay sonra diğer jimnastik ya da benzeri sporunu yapabilir. Dolayısıyla bizler radyolojik görüntüyü ameliyat eden değil, radyolojik görüntüyle beraber az önce anlattığım klinik tabloya sahip olan hastaları ve hiçbir şeyden fayda görmeyen hastaları ameliyat eden hekimler olmalıyız.